Peki Türkiye için dönüm noktası şeyler var mı? Türkiye'nin mesela bir savaşa katılması mümkün mü? Türkiye'de bir doğal afet, deprem vesaire tarzı bir şey bekliyor muyuz? Yani alışılmışın dışında iki bin yirmi altıda Türkiye'yi bekleyen tehlike veya iyi haber var mı?
Şöyle bir, bir dönüşüm enerjisi var. Özellikle iki bin yirmi altının ikinci yarısından itibaren hükümetle ilgili bir karmaşa görüyorum. Çünkü bu da hani Türkiye'nin tepe noktasında bir etki var. Ama orada şöyle bir risk var. Bana sorarsan desen ki hani en acayip ay hangisi diye, Nisan ve özellikle Mayıs çok acayip etkiler barındırıyor Türkiye haritasında. Çok hareketli olacak gibi duruyor. Nisan ve ama daha çok Mayıs ayı. Şimdi Mars'ın döngüleri vardır. Her iki yılda bir bu döngüyü yapar. O döngüyle ilgili dokuz Ocak'ta çok önemli bir Mars döngüsü var ve orası Türkiye'nin başkalarıyla olan ilişkileri, uluslararası platformu orada görünüyor. Fakat o döngülerin tekrar bizim karesi dediğimiz etkiler var. Şöyle bir tarih verebilirim. Özellikle on Eylül ve Mayıs ayı, dört Mayıs civarı bilhassa çok kritik nokta var. Yani bilhassa hükümetin, yöneten alanın sıkıntılarının olma, hani orada belki dış, hem dışarıdan hem içeriden bir takım dinamiklerin değişimiyle uğraşmak zorunda kalma ihtimali var.